Benim kim bilir kaç bin sene önceki dedem Allah'ın koyduğu bir yasağa uymadı diye ben günahkarım. İslam ile Hristiyanlık arasındaki fark, İslam'da her doğan günahsız doğar. Hristiyanlıkta her doğan günahkar doğar. Buna hala inanıyorlar. Ya hani İsa gelmişti ve bütün günahların kefaretini ödemişti. O zaman neden hala günahkar doğuyoruz? E, böyle bir fikir olunca içinden Nietzsche de çıkar, Marx da çıkar, her şey çıkar. Başımızdaki belaların bir numaralı kaynağı kilisedir. Katolik kilisesi özellikle, Hristiyanlık özellikle Katolik kilisesi.